Selam, ben Z1N3D. Bugün CS2 Farm hakkında gelen soruları cevaplıyoruz. Hesapları kasarken bot kullanıyor musun? Hayır, bot kullanmıyorum. 11 hesabı nasıl açtınız? Aynı e-mail ve aynı telefon üzerine açılıyor mu? Bir de bu kadar hesabı nasıl idare ediyorsunuz? 11 hesabı nasıl açtım? Direkt Google'a Steam kayıt ol yazıyorsun. Açıyorsun ve aynı e-maili ve aynı telefonları da kullanabiliyorsun. Bu yüzden Steam Guard bağlı oluyor aynı telefon olduğu için. Hepsinde sorunsuz bir şekilde trade yapabiliyorsun. Ama ilk 2 hafta sanırım bir trade banı oluyor. O trade ban'ın geçmesini mecbur bekleyeceksin. 11 hesabın kasalarını alırken level kasmak sıkmıyor mu ya? Ben sıkılıyorum. Evet, bu kişiden kişiye göre değişir. Ama CS2 benim her gün oynadığım bir oyun. O yüzden pek sıkılmıyorum. Bir sonraki soru. 11 hesaba nasıl giriyorsun? Steam'dan hesap değiştirme yerine girince en fazla 5 hesap gösteriyor. Evet, bunun kolay bir çözümü var. Bunu hemen gösteriyorum size. Evet, Steam'a geldiğimizde sağ üstten geniş ekran moduna geç diyoruz. Rahatsız edici bir ses gelecek. Ona ESC'ye basarak hemen atlayabilirsiniz. Sağ üstte kendi profil resmimize tıklıyoruz. Buradan en aşağıdan hesap değiştir diyoruz. Kabul et diyoruz. Ve şu an Steam kapatılıyor. Ve tüm hesaplar bu şekilde tek bir ekranda çıkıyor. Steam'i geniş ekran moduna alıp hesap değiştir diyoruz. Bu kadar basit. Bir sonraki soruya geçelim. Bütün sandıkları tek bir hesapta mı topluyorsun? Öyle yapmak sıkıntı oluyor mu? Ban riski var mı? Ben de öyle yapmak istiyorum çünkü 10 hesabın kasasını tek hesapta toplasam ban yer miyim? Şöyle ben yaklaşık 3,5 ay olmuştur sanırım. Oynuyorum. Herhangi bir şey olmadı. Kasaları hepsini aynı hesapta topladım. Ana hesapta topladım. Skinler dahil. Herhangi bir sıkıntı olmadı şu ana kadar. Ve benim tanıdığım, bildiğim insanlar da var. Kendi oyununu oynuyor. Hani bot kullanmadan sadece kendi oyununu oynayarak rekabetçi ölüm maçı girerek farm yapan insanlar var bildiğim. Onlar da henüz ban yemedi ve benden daha uzun süredir yapıyor ve o da aynı şekilde tek bir hesapta biriktiriyor. Yani ben ban yemedim. Arkadaşlarım da ban yemedi. O yüzden yemezsin muhtemelen. Ama gene de kendi riskini kendin al.
Bir sonraki soru. Nakite dönüyor mu bu paralar? Dönüyorsa nasıl? ByNoGame, CS Float, item satış sanırım. Bu tarz üçüncü parti siteler kullanabilirsin. Galiba en düşük komisyon CS Float'ta %2. ByNoGame'de daha yüksek. Bu sitelerden birinde veya benim söylemediğim farklı bir sürü site vardır. Satışını yapabilirsin. İnternette kolayca bir araştırma yapabilirsin. Bir sonraki soru. Kral, en hızlı tecrübe puanını nasıl kasarız? Sen nasıl kasıyorsun? Ben kendi oyunumu oynayarak kasıyorum. Nasıl kasıyorum? Ölüm maçı giriyorum genelde. Canım sıkılırsa rekabetçi giriyorum. Özellikle haftalık görevler var. Haftalık görevleri yapıyorum. Haftalık görevlerde özellikle rekabetçi maçlara görev gelmişse eğer 18 round kazan diyor. 1050 XP veriyor. Mesela geçen hafta da ölüm maçı için haftalık görev vardı. 120 kill al M4A4 ile ve 650 XP veriyordu sanırsam, yanılmıyorsam. Ya bu şekilde hızlı hızlı kasabilirsin. En hızlı TP'yi 13-0 rekabetçi maçı kazanarak alırsın. Ama 13-0 kazanır mısın maçları? Zor. Eğer 5 prem varsa tabii daha olası. Ama ölüm maçı girersen daha stabil XP kasarsın. Ama tabii burada da kill alman gerekiyor. Eğer en kötü bir 700 puanın üstünde yapman gerekiyor. Rekabetçide kill alman önemli değil. Sadece round alacaksın. O rekabetçi takım oyunu, ölüm maçı da bireysel. Hangisi işine geliyorsa gir oyna. Bir sonraki soruya geçelim. Sadece seçkin hesaplarda mı veriyor haftalık ödül paketini? Bir de seçkin olsa bile maç atmasam her hafta veriyor mu? Yoksa atmamız gereken maç sayısı var mı? Evet, seçkin lazım. Seçkin olmadan ödül alamıyorsun. Seçkin şu an 15 dolar olması lazım. 14.99. Her hafta maç atman lazım. Level atlaman lazım. Level atlamadığın sürece ödül alamazsın. Yoksa atmamız gereken maç sayısı var mı? Maç sayısı kişiden kişiye göre değişir. O yüzden gir maçını oyna ve kazanmaya bak. Evet, tüm sorular bitti. Umarım herkesin sorusunu cevaplamışımdır. Çünkü çok fazla yorum geliyor ve cevap vermeye de çalışıyorum. Bir süre sonra aynı sorular gelmeye başlıyor ve ben de sıkılmaya başlıyorum. O yüzden bu videoyu yapma kararı aldım. Umarım aklınızda kalan soru işaretlerini cevaplamışımdır. Eğer açıklamadığım, cevaplamadığım sorular varsa gene sorabilirsiniz yorumlar kısmında. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.